on dört Mayıs seçimlerinde insanımızın hem kendi hem de evlatlarının geleceği için sandıkta yine en doğru kararı vereceğinden şüphemiz yok. Meydanların dilini çok iyi bilen, son yirmi yılda girdiği on beş seçimin hepsinde milletin teveccühünü kazanan bir siyasetçi olarak dalga dalga büyüyen bir zaferin ayak seslerini duyuyoruz. Ama çok seviyoruz. Konya ile çıktık yola, Konya ile geldik bugünlere ve bu sevmemiz, bu aşkımız aynen devam ediyor. Evet. Konya, vefanın şehri Konya, dayanışmanın şehri Konya, milli iradenin şehri Konya, dünyada eşi bulunmayan Konya. Seni bir kez daha hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Başkentler başkenti Konya'yı, Mevlana Hazretleri'nin şehri Konya'yı, erenlerin, velilerin, hak aşkıyla yanan gönüllerin şehri Konya'yı bugün bir kez daha hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Evet, Antalya'dan geliyoruz ve Antalya'da yüz bini aşkın sağ olsun dostlar vardı. Ama şimdi Konya'da aldığım rakam, resmi rakamı söylüyorum, yüz kırk bin hamdolsun şu anda meydanda var. Bu ne aşktır ya Rabbi? Bu ne aşk? Demek ki aşkından koşan, e, aşık olursan karşılığını da bulursun. Ve şu anda şu alanı gördüğümüz zaman eyvallah. Ve bakıyorum pankartlar yazılmış. Bak, bir genç enteresan bir pankart açmış. Ne diyor biliyor musunuz? Emri dağdan alanla değil, haktan alanla yol yürünür.
Şimdi Bay Bay Kemal'in yanındakilerle beraber bunlar emri nereden alıyor? Kandil'deki teröristlerden alıyor. Öyle mi? Biz de emri Allah'tan alıyoruz. Ve on dört Mayıs'ta emri dağdan alanları mezara gömmeye var mıyız? Buna hazır mıyız? Bundan zaten benim hiç şüphem yok. Konya buna gereken dersi inşallah on dört Mayıs'ta verecektir. Gençler bir pankart daha açmışlar. Yedi benzemez birleşti birbiriyle, yedi metre yürünmez hiçbiriyle, yedi düvele karşı doğrudan doğru reisle başlasın Türkiye yüzyılı demişler. Kardeşlerim, sana da geleceğim, merak etme dur. Konya'nın gözlerinin ışıltısına meftun olduğum gençlerini, eli nasırlı çalışkan çiftçilerini, ihracat ve istihdam rekoru kıran sanayicilerini, Konyalı olmanın tüm asaletini üzerinde taşıyan hanım kardeşlerimi bugün bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Şair ne güzel söylüyor. Batmayan güneşe benzer hakka sevdası Konya'nın. Erenlerin davasıdır derdi davası Konya'nın. Toprağında ekin gibi ilim irfan başaklanır. Cahilleri kamil eder suyu havası Konya'nın. Konevi'den, Mevlana'dan, nice evliyadan, pirden nasip alır gece gündüz bayu gedası Konya'nın. Hanlar, Hakanlar doğuran kutlu anneler şehridir. Yüz yıllara, bin yıllara sığmaz rüyası Konya'nın.
Rabbime bizleri bir kez daha Konya ile kavuşturduğu için hamd ediyorum. Rabbime bizleri altı ay sonra yeniden Konyalı kardeşlerimle kucaklaştırdığı için hamd ediyorum. Sevdası da, davası da, rüyası da hak ve hakikat olan Konya'nın siz güzel insanlarıyla beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Maşallah yine meydanlara sığmayan bir Konya görüyorum karşımda. on dört Mayıs'ta yine destan yazmaya hazırlanan bir Konya görüyorum. Bu meydanda iradesine, istikbaline ve yirmi bir yıllık kazanımlarına sahip çıkan bir Konya görüyorum. Ahde vefanız için, aşkınız, sevdanız için her birinize şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Mevla kardeşliğimizi muhafaza eylesin. Yol arkadaşlığımızı daim etsin diyorum. Şimdi buradan soruyorum. Hazır mıyız? Konya on dört Mayıs'ta durmak yok, yola devam diyor muyuz? on dört Mayıs'ta doğru adımlarla yola devam diyor muyuz? on dört Mayıs'ta Türkiye yüzyılı için hemen şimdi diyor muyuz? Selçuklu'nun başkenti Konya'da bu yakışır. Saadettin Konevi gibi, Hazreti Mevlana gibi, Şems-i Tebrizi gibi toprağını batmayan güneşlerin şereflendirdiği Konya'ya işte bu yakışır. Her bucağında ilmin, irfanın, bilgeliğin boy verdiği merhum Erbakan hocamızın şehri Konya'ya elbette bu yakışır. Rabbim sizlerden razı olsun. Konya'nın hayır dediğinden hayır gelmez. Konya'nın evet dediğine de Allah'ın izniyle şer bulaşmaz. İnşallah Konya Anadolu'daki varlığımızın, birliğimizin, dirliğimizin sembolü olduğu gibi Türkiye yüzyılının da teminatı olacaktır. Sevgili Konyalılar, çok değerli kardeşlerim, Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Biliyorsunuz altı Şubat tarihinde asrın en büyük tabii afetlerinden birini yaşadık. Özellikle yedi virgül altı büyüklüğündeki Elbistan depremi Konya'mızda da çok ciddi biçimde hissedildi. Depremin haberini alır almaz devletimizin tüm kurumlarıyla birlikte belediyelerimizi de harekete geçirdik. Şimdi burada özellikle bir şey söylemek istiyorum. Konya Büyükşehir Belediye'miz ile ilçe belediyelerimizin ekiplerini süratle komşu illere sevk ettik. Depremde en çok yıkıma uğrayan Hatay'ı Konya'ya zimmetledik. Konyalı belediyelerimiz gerçekten gurur verici çalışmalara imza attılar. Altyapıdan üst yapıya, aşevlerinden çadır ve konteyner kent kurulumuna kadar her ihtiyaçlarında depremzedelerin yanında oldular. Muhalefetin tüm belediyelerinin yaptıklarını terazinin bir kefesine koyun. Konya'mızın bölgeye verdiği hizmetleri de diğer kefesine koyun. Hepsinde de Konya çok daha ağır basacaktır. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı özellikle yattı, kalktı, orayı takip etti. Belediyelerimiz muhalefete ders verdiler. Nasıl millete hizmet edilir öğrettiler. Konya gönül belediyeciliğinin ne demek olduğunu tüm Türkiye'ye bir kez daha gösterdi. Buradan şov ve reklam yerine yaraları sarmanın peşinde koşan tüm belediyelerimizi tebrik ediyorum. Konya halkına da afetzedelerimize şefkatle sahip çıktıkları için milletim adına teşekkür ediyorum. İnşallah el birliği, gönül birliği içerisinde deprem bölgesini en kısa sürede ayağa kaldıracağız. Bir taraftan afetin izlerini, diğer taraftan da milletimizi hayallerine kavuşturacak vizyon projelerini devreye almayı sürdürüyoruz. Şimdi Karadeniz'de kardeşlerim, keşfedip karaya çıkardığımız yerli gazımızın sevincini milletimizle paylaşmak için ilk ay ısınma dahil konutlardaki tüm doğalgaz faturalarını ücretsiz yaptık mı?
Ayrıca bir yıl boyunca yine konutlardaki mutfak ve su ısıtma ihtiyaçlarına karşılık gelen miktardaki doğalgaz tüketimini faturalardan düşüyoruz. Bu müjdemizle ilgili Cumhurbaşkanı kararnamesini ve kararını dün resmi gazetede yayınladık. Milletimizin tüm fertlerine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi Bay Bay Kemal dün Zonguldak'a gitti. Zonguldak'ta benim madenci kardeşlerime yalan üstüne yalan söylüyor. Ya Zonguldak'ta hemen orada Filyos var. Sakarya doğalgazını biz orada çıkardık Bay Bay Kemal. Hani çıkmayacaktı? Hani nerede diyordunuz? İşte çıktı. Doğalgazı yaktık. Vatandaşlarımızın evlerine göndermeye başladık. Allah sizden de razı olsun. Biz söz verirsek yaparız. Söz verdik ve yaptık. Donanmamızın amiral gemisi olan SİHA gemimiz T C G Anadolu'yu yine geçtiğimiz haftalarda deniz kuvvetlerimize teslim ettik. Milletimizin altmış yıldır umutla beklediği yerli elektrikli aracımız TOGG'un teslimatlarına başladık. Yeni Altay tankımızı testleri yapılmak üzere silahlı kuvvetlerimize teslim ettik. Dün milli muharip uçağımız Kaan'ı hangardan çıkardık ve pist başı yaptırdık. İzlediniz mi? Beğendiniz mi? İşte bunlar birilerini ciddi manada ürkütüyor. İçeride korkanlar da var. Su ötesinde korkanlar da var. Ama en çok da Cudi'de, Gabar'da, Tendürek'te, Besler Deresi'nde oradaki teröristleri gömdükçe içeride birileri de rahatsız oluyor. Ne diyor Kandil'de bir tanesi? Ne diyor? Diyor ki, bakınız çok enteresan. AK Parti bizi diyor mağaralarda vurdu. Ne yapacaktık?
İyi yapıyor musunuz diyecektik. Ya sen benim Mehmet'imi şehit edeceksin de biz sana güle güle mi diyeceğiz? Mehmet'imin intikamını sonuna kadar almaya devam edeceğiz. Varsın Bay Bay Kemal sizlerle beraber kapalı kapılar arkasında görüşmeler yapsın. Ve onun yanında da malum Davutoğlu'su var. Onun yanında Bebecan'ı var. Karamollaoğlu'su var. Ve bir de tabii Meral Hanım'ı var. Masayı bir bırakır gider. Sonra tekrar gelir. Tekrar gider. Artık bıktık sizden. Masanın altında olanlar var. Yetmedi, şimdi iki tane de belediye başkanı aldılar yanlarına. Onlarla beraber yola devam ediyorlar. Ama onlar Kandil'dekilerle beraber yürürken biz de Cumhur İttifakı ile beraber yürüyoruz. Cumhur İttifakı olarak on dört Mayıs'a hazırlanıyor muyuz? Ana kademe hazır mıyız? Kadınlarımız, kadın kollarımız hazır mıyız? Gençler hazır mıyız? Allah sizlerden razı olsun. İnanıyorum ki siz sandıkları patlatacaksınız. Ülkemizin ilk süpersonik jet uçağı Hürjet uçuşunu gerçekleştirdi. Ağır sınıf taarruz helikopterimiz Atak iki ilk kez havalandırdık. Kızıl Elma'dan sonra Anka üç insansız uçağımız da ilk yürüyüşünü yaptı. Bunların yanında İ M C uydumuzun fırlatılmasından Türkiye'nin ilk uzay yolcularının belirlenmesine kadar daha birçok tarihi adım attık. Dünyanın bir numaralı havacılık ve teknoloji festivali Teknofest'i çoğu genç ne kadar kişi izledi biliyor musunuz? Dün akşam itibariyle iki buçuk milyonun üzerinde bir katılımla gerçekleştirdik.
Tabii sadece bunlarla kalmadık. İsterseniz yirmi yılda neler yaptığımızı şöyle kısaca videoyla izleyelim. yüz yılın işini yirmi yıla sığdırdık.
Yerli otomobilimiz TOGG'u, kendi İHA'larımızı, SİHA'larımızı, Akıncı'yı, milli tankımızı, milli helikopterimizi, milli silahlarımızı, milli denizaltılarımızı, milli muharip uçağımızı, uçağı Hürjet'i, insansız savaş uçağı Kızıl Elma'yı, yerli hava savunma sistemlerini, ilk istihbarat Ufuk'u, dünyanın ilk SİHA gemisi T C G Anadolu'yu, yerli ve milli ilk gözlem uydumuz İ M C'yi, organize sanayi bölgeleri, ilk sürü İHA gösterisini, sondaj gemileri, Karadeniz'de doğalgaz keşfi, doğalgazı bedava, Akkuyu nükleer santralini, Türk akımı, Mavi akımı, TANAP'ı, Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattını, bor karbür üretim tesisini, iki buçuk milyon konutun dönüşümünü, en büyük sosyal konut hamlesini, deprem bölgesinde yeni konutlar, üç yüz altmış dokuz millet bahçesi, beş buçuk milyar fidan dikimi, ilk tohum gen bankasını, ilk milli botanik bahçesini, Yusufeli Barajı'nı, geri dönüşüm tesisleri, tersaneler, limanlar, Marmaray, Avrasya Tüneli'ni, hızlı tren ağı, havaalanları, metrolar, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü, Osman Gazi Köprüsü'nü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, Nisibi Köprüsü'nü, Kuzey Marmara Otoyolu'nu, tüneller, modern bölünmüş yollar, dünyanın üçüncü deniz dolgulu havalimanını, milli elektrikli tren seti üretimini, dev şehir hastaneleri, yerli aşı Turkovak'ı, yerli tıp cihazları, seksen bir ile ücretsiz kanser tarama merkezleri, zorunlu eğitimi on iki yıl, ders kitaplarını ücretsiz, öğrencilere ücretsiz süt dağıtımı, öğrencilere tablet dağıtımı, okullara bilgisayar yardımı, okullara akıllı tahta dağıtımı, robotik ve kodlama atılımı, üniversiteler, stadyumlar, olimpik yüzme havuzları, modern adliye sarayları, İstanbul Finans Merkezi'ni, üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesini, E Y T düzenlemesini, kamudaki sözleşmeli personele kadro, asgari ücrete tarihi zam, memur maaşlarına artış, en düşük emekli aylığını yedi bin beş yüz lira, bayram ikramiyesini iki bin lira, elektrikte indirim, K D V'de indirim, gıda yardımı, yakacak yardımı, eğitim yardımı, barınma yardımı, fatura yardımı, en düşük engelli aylığını bin beş yüz doksan dört lira, evde bakım aylığını dört bin üç yüz otuz altı lira, yaşlı aylığını bin dokuz yüz doksan yedi lira, en düşük dul ve yetim aylığını dört bin yüz yirmi beş lira, evde sağlık hizmetlerini, yerli uzay hamlesini, kutuplarda araştırma merkezi, Ayasofya'yı tekrar cami, Atatürk Kültür Merkezi'ni, Ankara C S O binasını, Ankara Resim Heykel Müzesi'ni, İstanbul Resim Heykel Müzesi'ni, Beyoğlu Atlas Sineması'nı, Beyoğlu Kültür Yolu'nu, yeni tiyatro sahneleri, binlerce tarihi yapının restorasyonunu, tarihi camilerin restorasyonunu, tarihi sinagogların restorasyonunu, tarihi kiliselerin restorasyonunu, Galata Kulesi'nin restorasyonunu, Rami Kütüphanesi'ni, Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'ni, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı, Türkiye'yi Diplomasi Merkezi, İstanbul Tahıl Anlaşması'nı, K K T C ve Libya ile M E B anlaşmalarını yaptık. Hastane sayısını, M R cihazı sayısını, tomografi cihazı sayısını, diyaliz cihazı sayısını, hasta yatak sayısını, hekim sayısını, toplam sağlık çalışanı sayısını, hasta başına düşen hekim sayısını, eğitim ve sağlık harcamalarını, okuma yazma oranını, okullaşma oranını, öğrenci burslarını, öğretmen sayısını, kız çocuklarının okullaşma oranını, üniversite sayısını, yüksek öğretim yurt kapasitesini, yüksek öğretimde beslenme yardımını, spor tesisi sayısını, lisanslı sporcu sayısını, spor kulübü sayısını, yeşil alan miktarını, orman miktarını, milli park sayısını, su arıtma tesisi olan belediye oranını, ülke ekonomisini üç kat, ihracatı sekiz kat, Merkez Bankası döviz rezervlerini beş kat, asgari ücreti on beş kat, açılan iş yeri sayısını, turist sayısını, içme suyuna ulaşan insan sayısını, tarımsal üretimi, çiftçiye destekleri, halka sosyal destekleri, şehit ve gazilere desteği, engelli memur sayısını, elektrikte kurulu gücü üç kat, doğalgazlı il sayısını, yenilenebilir enerjinin payını, savunma sanayi proje sayısını, savunma projelerinin bütçesini, savunma ve havacılık ihracatını artırdık. Hava kirliliğini, karbon salınımını, çöp sorununu, trafik kazalarını, kamu borcunu, enerjide dışa bağımlılığı, savunma sanayinde dışa bağımlılığı, ekonomide dışa bağımlılığı, işsizliği, yargılama sürelerini, suç oranlarını azalttık. Katsayı zulmünü, başörtüsü yasaklarını, üniversite harçlarını, tarihi eser kaçakçılığını, I M F borcunu, enerji kesintilerini, adaletsizliği, kimsesizliği, istikrarsızlığı bitirdik. P K K, P Y D ile, FETÖ ile, DAEŞ'la, vesayet odaklarıyla, çetelerle, uyuşturucuyla, sapkın akımlarla mücadele ettik.
Saymakla bitiremeyeceğimiz nice eserlerimizle ülkemizin her karışına mührümüzü vurduk.